Yeni bir biyoloji dersiyle herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf canlıların sınıflandırılması konusunu ele alacağız. Arkadaşlar e, derse geçmeden önce hemen hatırlatmak istiyorum. Videonun altındaki açıklamalar kısmındaki linki kullanarak anlatmış olduğum kısımların föylerine ulaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda arkadaşlar anlatmış olduğum kısımlarla ilgili kafanıza takılan herhangi bir soruyu veya görmüş olduğunuz bir eksikliği lütfen yorum kısmından tarafıma iletmeyi ihmal etmeyin. Şimdi sınıflandırmaya başlayabiliriz arkadaşlar. İlk etapta sınıflandırma olduğu için dersimizin konusu sınıflandırmanın tanımını bir yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Sınıflandırma nedir diyecek olursak sınıflandırma canlıların ortak özelliklerine ve akrabalık ilişkilerine bakılarak yapılan gruplama işidir arkadaşlar. Bu gruplamayı da sistematik, diğer bir ismiyle taksonomi dediğimiz biyolojinin alt bilim dalı gerçekleştirmektedir arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz farklı canlı türleri karşımıza çıkıyor. Biz bu farklı canlı türlerini belirli ortak özelliklere, akrabalık ilişkilerine göre gruplandırıyoruz ve karşımıza şu şekilde e, canlılar aleminde altı tane alem çıkıyor arkadaşlar. Bakteriler alemi, arkeler alemi, protistalar alemi, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar alemi şeklinde. Şimdiki konumuz da sınıflandırmanın amacı arkadaşlar. Sınıflandırma yaparken neyi amaçlıyoruz? Ee, <clears throat> burada e, amacımız nedir? Buna bir bakacağız. İlk amacımız arkadaşlar çok fazla çeşitlilik gösteren canlı alemlerini kolay öğrenilebilir hale getirmektir. İkinci amacımız ise farklı bölgelerde yaşayan aynı tür canlının farklı adlarla tanınmasını engelleyerek bilim insanları arasında iletişim ve dil birliğini sağlamaktır arkadaşlar. Zaten bunu gerçekleştirmek için de e, bilimde kullanılan ortak dil nedir arkadaşlar? Latincedir. Çünkü Latince e, bildiğim kadarıyla herhangi bir ülke tarafından resmi dil olarak kullanılmıyor ve değişime de kapalı bir dil olduğu için aslında biz Homo sapiens dediğimiz zaman arkadaşlar ta dünyanın öbür ucundaki bir insan da e, Homo sapiens deyince insan türünden bahsettiğimizi ne yapabiliyor? Anlayabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden bilimde Latince'nin kullanılması da bu e, amacımızla e, ortak paydadadır arkadaşlar. Üçüncü amacımıza baktığımız zaman biyolojik çeşitliliği ve bu canlıların dünya üzerindeki yayılışlarını anlayabilmektir. Bir diğer amacımız bir canlının incelenmesiyle elde edilen bilgilerin aynı grup içerisindeki diğer canlılara da genellenebilir olmasını sağlamaktır arkadaşlar. Bir diğer amacımız ise Canlının bilimsel özelliklerini doğru yansıtmayan, günlük yaşamda kullanılan e, uygun is-, e, yaygın isimlerin, bunlar deniz atı, deniz hıyarı, halka kurdu gibi isimler olabilir arkadaşlar. Bu tip günlük yaşamda kullanılan yaygın isimlerin önüne geçebilmektir arkadaşlar. E, nihai amacımız ise dünya üzerinde yaşamış ve nesli tükenmiş eski türler ile yeni türleri karşılaştırabilmektir arkadaşlar. Şimdi sınıflandırmanın tarihçesinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Sınıflandırmaya baktığımız zaman karşımıza iki tip sınıflandırma çıkıyor. Bunlardan e, ilk e, yapılan sınıflandırma, e, basit düzeyde olan sınıflandırma yapay, diğer bir ismiyle ampirik, bir diğer ismiyle suni sınıflandırmadır arkadaşlar. Bu sınıflandırmaya baktığımız zaman canlıların dış görünüşüne, morfolojisine yani ve yaşadıkları yere bakılarak yapılan sınıflandırmadır. Bu sınıflandırmanın temeli de arkadaşlar Aristo tarafından atılmıştır. Aristo yaptığı gözlemler sonucunda canlıları bitkiler ve hayvanlar olarak grup, gruplandırmıştır arkadaşlar. Tabii e, şu anki mevcut sınıflandırmaya baktığımız zaman bu sınıflandırma oldukça basit bir sınıflandırmadır. Ancak milattan önce üç yüz seksen dört ila üç yüz yirmi iki yıllarından bahsediyoruz arkadaşlar. E, o çağın şartlarına baktığımız zaman aslında bu e, sınıflandırmanın temelinin atılması açısından bizim için oldukça önemlidir arkadaşlar. E, burada yapay sınıflandırmada dayanılan temellere baktığımız zaman burada analog organlar ve şekil benzerliği karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Canlının dış görünüşü, canlının kullanmış olduğu analog organlar e, temel alınmaktadır. E, yapay sınıflandırma sadece gözleme dayalı olduğu ve analog organları kullandığı için bilimsel bir sınıflandırma değildir ve günümüzde de arkadaşlar geçerliliğini yitirmiş ve kullanılmamaktadır. Aristo'ya baktığımız zaman burada arkadaşlar ne demiştik? Bitkileri ve hayvanları iki grupta ele almıştı. Bitkileri de otlar, çalılar ve ağaçlar şeklinde ne yapmış? Gruplandırmış arkadaşlar. Tamamen dış görünüşe yönelik bir durum. Hayvanlarda ise arkadaşlar e, hayvanları da suda yaşayanlar, <clears throat> karada yaşayanlar ve havada yaşayanlar şeklinde ne yapmıştır? Gruplandırmıştır arkadaşlar Aristo. Evet, şimdi e, analog organlara bakacağız arkadaşlar. Analog organların diğer bir ismi görevdeş organlardır. Kökenleri farklı, görevleri aynı olan organlara biz analog organ ismini veriyoruz. Zaten buradaki görevdeşten bunu rahatlıkla anlayabiliriz arkadaşlar. Analog organlara örnek verecek olursak sinek ve serçenin kanadı analog organlara örnek olarak verilebilir. Görüyorsunuz burada bir sinek kanadı, bir kuş kanadı, bir yarasa kanadından bahsedebiliriz.
Bu iki organın görevleri aynı olmasına rağmen yapıları birbirinden farklılık göstermektedir arkadaşlar. Bakıyoruz, sinekler omurgasızlar, kuşlar ise omurgalıların kuşlar sınıfında, yarasa kanadı ise omurgalıların memeliler sınıfında karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu canlılarda kanatlar uçma görevini yerine getirirken bu organların kökenlerine baktığımız zaman organlar birbirinden farklı kökenlerden gelmektedir. Dolayısıyla biz bu organlara görevleri aynı olduğu için ne diyoruz? Analog organ ya da diğer bir ismiyle görevdeş organ diyoruz. Evet, e, şu an günümüzde geçerli olan sınıflandırmaya bakacak olursak bu sınıflandırmada doğal, diğer bir ismiyle filogenetik sınıflandırmadır arkadaşlar. Canlıların köken benzerlikleri, akrabalık dereceleri ve sahip oldukları homolog organlar gibi birçok kritere bakılarak yapılan sınıflandırmadır arkadaşlar. Doğal sınıflandırmayı ilk yapan bilim insanı John Ray'dir arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz zatı muhteremdir John Ray. Tür kavramı ilk kez bu bilim adamı tarafından ortaya atılmış ve e, hayvan ile bitkileri sınıflandırmaya çalışmıştır bu bilim insanı. Burada da homolog, diğer bir ismiyle kökendeş organlar dikkate alınıyor arkadaşlar. Homolog organlar nedir? Buna bakacak olursak, homolog organlar kökenleri aynı, görevleri benzer ya da farklı olabilen organlardır arkadaşlar. Burada da esas e, durum nedir? Kökenlerinin aynı olmasıdır. Örnek verecek olursak insanın kolu, kedinin ön bacakları, balinanın yüzgeçleri ve yarasanın kanadı homolog organlara örnek verilebilir arkadaşlar. Bu organların görevleri farklı olmakla birlikte kökenleri nedir? Aynıdır arkadaşlar. Aynı kökenden geldikleri için biz burada insan kolu, kedi bacağı, balina yüzgeci ve yarasa kanadına ne diyoruz? Homolog organ diyoruz arkadaşlar. Kökendeş organ diyoruz. Baktığımız zaman insanda kol tutmaya yarıyor. Kedide bacak yürümeye yarıyor. Balinada yüzgeç yüzmeye yarıyor. Yarasada kanat uçmaya yarıyor. Bunların görevi aynı da olabilir arkadaşlar. Görevi aynı veya farklı olabilir. O önemli değil. Önemli olan nedir? Kökenlerinin aynı olmasıdır arkadaşlar. Evet, doğal sınıflandırmada temel alınan kriterler var arkadaşlar. Bu kriterler bazen sorularda soruluyor. Bunlara bir bakalım. Doğal sınıflandırmada temel alınan kriterler nelermiş? Bunlardan bir tanesi arkadaşlar hücre tipi ve hücre sayısı. Hücre prokaryot mu, ökaryot mu? Tek hücreli mi, çok hücreli mi? Ne oluyor? Bunlar dikkate alınıyor. Canlılar arasındaki protein benzerlikleri, akrabalık derecesini belirlemek için yine D N A gen benzerliği arkadaşlar, akrabalık derecesini belirlemek için kullanılan kriterlerdir.
Canlılar arasındaki embriyonik gelişim benzerliği, homolog organların benzerliği, bunların köken benzerliği, anatomik benzerlikleri arkadaşlar, e, organlarının çalışması yani fizyolojik benzerlikler, boşaltım atığı çeşitleri, amonyak mı, üre mi, ürik asit mi? Yine bunlara da bakılıyor. Üreme şekline bakılıyor arkadaşlar. İç döllenme, iç gelişme mi yapıyor? İç döllenme, dış gelişme mi yapıyor? Dış döllenme, dış gelişme mi yapıyor? Bu tip üreme şekillerine bakılıyor. Yine beslenme şekli olarak üretici mi, tüketici mi? Tüketici ise etçil mi, otçul mu, hepçil mi? Bunlara bakılıyor arkadaşlar. Vücut simetrileri de yine dikkate alınan, canlıların sınıflandırılmasında kullanılan diğer bir kriterdir arkadaşlar. Canlı radyal simetri mi gösteriyor, bilateral simetri mi gösteriyor? Bu tip simetriler de ne oluyor? Dikkate alınıyor arkadaşlar. Bunları not etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, geçiyoruz şimdi sınıflandırma çeşitlerinin karşılaştırılması arkadaşlar. Burada yapay sınıflandırma ile doğal sınıflandırmanın karşılaştırılmasını yapacağız. Yapay sınıflandırmaya baktığımız zaman arkadaşlar, burada canlıların yaşadığı ortama ve dış görünüşe odaklanıyorduk. Doğal sınıflandırmada ise arkadaşlar canlıların tüm özellikleri dikkate alınarak yapılıyor. <clears throat> Yapay sınıflandırmada biz sadece nitel gözleme dayanıyoruz. Doğal sınıflandırmada ise arkadaşlar hem nitel gözlemden hem de nicel gözlemden faydalanıyoruz. Yapay sınıflandırmada analog organlar dikkate alınırken doğal sınıflandırmada homolog organlar dikkate alınmaktadır arkadaşlar. <clears throat> Yapay sınıflandırmada tür isimleri karşımıza çıkmaz arkadaşlar. Dolayısıyla tür isimleri kullanılmamış, kullanılmamıştır. Doğal sınıflandırmada ise arkadaşlar her canlının bir isim bir soy isim gibi iki isimden oluşan e, neyi vardır? Bir tür ismi vardır arkadaşlar. Mesela insan için Homo sapiens örneğini verebiliriz. Evrensel nitelik kazanmamıştır arkadaşlar yapay sınıflandırma. Doğal sınıflandırma ise bütün bilim insanları tarafından, bütün bilim camiası tarafından kullanıldığı için evrensel, evrensel bir nitelik kazanmıştır arkadaşlar. Yapay sınıflandırma günümüzde geçerli değildir. Ya, doğal sınıflandırma ise arkadaşlar günümüzde geçerliliğini devam ettirmektedir. Şimdi ikili adlandırmadan bahsedeceğiz arkadaşlar. Binomial isimlendirme diğer bir ismi. E, ikili adlandırmayı arkadaşlar Carolus Linne dediğimiz bir e, kişi gerçekleştiriyor. Linne ikili adlandırma sistemini kuran bilim insanıdır. Bu sistemde canlıların adlandırılmasında John Ray'in kullanmış olduğu tür kavramı esas alınıyor. Türün bir tanımını yapacak olursak arkadaşlar, türün tanımı oldukça önemlidir. ösym türün tanımıyla ilgili değişik sorularla karşımıza gelebiliyor. Türün tanımını yaptığımız zaman türler Ortak bir atadan gelen, yapı ve görev bakımından benzer özelliklere sahip. En önemlisi de arkadaşlar birbirleriyle doğal olarak çiftleştiklerinde verimli yani kısır olmayan yavrular oluşturan bireyler topluluğudur arkadaşlar. Bazen sorularda bunu soy ağaçlarıyla görebiliyoruz arkadaşlar. Biz bir soy ağacına baktığımız zaman e, buradaki işte canlıların aynı tür olup olmadığını nasıl kesin olarak anlayabiliriz? Buna baktığımız zaman arkadaşlar önce şu soy ağacından bakalım. Bakın C ve D çiftleşmişler ve bir yavru oluşturmuşlar. Ancak biz bu yavrunun verimli mi veri, verimsiz mi yani kısır mı değil mi bunu anlamıyoruz. Çünkü C ve D'nin torunları olmamış arkadaşlar. Dolayısıyla biz C ve D'nin aynı tür olduğunu kesin olarak ne yapamayız? Söyleyemeyiz arkadaşlar. Ancak A ve B'ye baktığımız zaman arkadaşlar bunlar çiftleşmişler ve gördüğünüz gibi bir yavruları oluşmuş ve bu yavruların da e, ne olmuş? Bir yavruları daha oluşmuş. Dolayısıyla arkadaşlar A ve B'nin torunları olduğu için verimli yavrular oluşturmuştur. Dolayısıyla A, B ve e, A ve B nedir arkadaşlar? Aynı türe ait canlılardır. O yüzden türün tanımında arkadaşlar ortak bir atayı yapı ve görev bakımından benzer olmayı es geçeceksiniz. En önemli dikkat etmeniz gereken çiftleştiklerinde verimli yavrular oluşturmasıdır arkadaşlar. E, o yüzden zaten burayı daha koyu gösterdik. Türle ilgili bilmemiz gerekenler var arkadaşlar. Türle ilgili bilgilerimize e, bir hatırlayacak olursak, aynı türden canlıların kromozom sayıları, yaşama ortamları, boşaltım ürünleri, embriyonik gelişimleri nedir? Aynıdır arkadaşlar. D N A, gen, protein yapıları ise başka bir canlıya göre aynı türlerde nedir? Birbirine daha çok benzerlik göstermektedir. Ancak tıpatıp aynı değildir arkadaşlar. Aynı türe ait bireyler benzer olmasına rağmen aynı değildir arkadaşlar. Bu yüzden tür içinde görülen bu tip çeşitliliğe biz varyasyon ismini veriyoruz arkadaşlar. Tür içi çeşitlilik anlamına gelmektedir. İki canlının aynı tür olduğunun en önemli kanıtı çiftleştiklerinde verimli yani kısır olmayan yavrular oluşturmalarıdır arkadaşlar. Mesela buradan at ve eşeğin çiftleşmesiyle oluşan katırdan bahsedebiliriz. Katır nedir arkadaşlar? Kısırdır. Kısır olduğu için yavrular oluşturamaz. Dolayısıyla arkadaşlar at ve eşek verimli yavrular oluşturmadığı için nedir? Aynı tür değildir arkadaşlar. İkisi farklı türler olarak karşımıza çıkar. Dikkat etmemiz gereken bir konu var arkadaşlar. Aynı türden canlıların kromozom sayıları genellikle aynıdır. Ama kromozom sayısı aynı olan canlılar aynı tür olmayabilir arkadaşlar. Örnek verecek olursak moli balığı, şurada görüyorsunuz bu balığın e, görselini. Kurt bağrı bitkisi ve insanda kırk altı kromozom bulunmasına rağmen üç canlı grubu farklı türleri temsil etmektedir arkadaşlar. Görüyorsunuz her üç türde de kromozom sayısı kırk altı olmasına rağmen bunlar nedir? Farklı türlerdir arkadaşlar. Dolayısıyla kromozom sayısı aynı olan canlılar nedir arkadaşlar? Aynı tür olmaz her zaman. Geçiyoruz diğer önemli bir noktamıza. Aynı türden canlıların kromozom sayıları genellikle aynıdır arkadaşlar. Ama aynı türden canlıların kromozom sayısı farklılık da gösterebilir. Bunun en güzel örneği de arkadaşlar bal arılarıdır. Örnek verecek olduğumuz zaman partenogenez ile çoğalan, oluşan bal arılarının dişilerinde kraliçe ve işçi arılardır dişiler arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Bunlar diploid kromozomludur. Yani bunların kromozom sayısı nedir? iki n eşittir otuz ikidir arkadaşlar. Erkek arılar ise kraliçe arının yumurtalarının döllenmeden gelişmesiyle oluşuyor. Dolayısıyla arkadaşlar erkek arılar haploid kromozomludur. Yani N eşittir on altı kromozoma sahiptir arkadaşlar. Görüyorsunuz her üçü de bal arısı türü olmasına rağmen nedir? Kromozom sayıları farklılık gösterebiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla kromozom sayısı farklı olan canlılar aynı tür olabiliyor. Bu şekilde istisnalar maalesef biyolojide çok arkadaşlar. Evet, geçiyoruz. İkili adlandırmaya devam edecek olursak arkadaşlar, türler ikili adlandırma yöntemiyle isimlendiriliyor. Bunu da ortaya atan Carolus Linnae'ydi arkadaşlar. İkili adlandırmada ilk kelime türün ait olduğu cinsin adıdır ve büyük harfle başlar. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar cins ismini, Felis cinsi, Pinus cinsi, cinsi ve Populus cinsinden bahsetmişiz. Gördüğünüz gibi bunlar nedir? Büyük harfle başlıyor arkadaşlar. İkinci kelime ise tanımlayıcı ad ya da tamamlayıcı ad olarak karşımıza çıkıyor ve bu da küçük harfle başlıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz bunlar da küçük harfle başlamış. Her iki kelime de Latince olup italik olarak yazılıyor arkadaşlar. Zaten bilimde kullanılan ortak dilin Latince olduğundan bahsettik. Arkadaşlar bunlar bir de italik olarak e, italik olarak yazılıyor. Yani eğik yazıyla yazılıyor arkadaşlar. E, dolayısıyla siz bir makale okurken arada bu tip e, tür isimleri geçtiği zaman onların italik yazıldığını görebilirsiniz arkadaşlar. Cins ismi bizim kullandığımız soy isimlerine, tanımlayıcı isim ise öz, özel isimlerimize karşılık geliyor arkadaşlar. Mesela e, Kenan Doğan diyelim. Kenan Doğan ismi arkadaşlar. Burada Kenan neye karşılık geliyor? Tamamlayıcı isme, tanımlayıcı isme karşılık geliyor. Soy isim ise arkadaşlar neye karşılık geliyor? <clears throat> Cins ismine karşılık geliyor arkadaşlar. Cins ismi aynı olan canlılar birbirine daha, daha yakın akraba olduğu için benzerlikleri de daha fazla oluyor arkadaşlar. Mesela burada bir kıyaslama yapacak olursak Şöyle bir kıyaslama yapalım arkadaşlar. Felis, e, Felis familiaris ile Felis tigra ve Pinus alba'yı kıyaslayalım arkadaşlar. Bunları görebilirsiniz şurada. E, cins ismi Felis, tanımlayıcı ismi familiaris, tür ismi ise Felis familiaris olarak çıkıyor arkadaşlar. Bunlar da Türkçe isimlerini şurada görüyorsunuz. Ev kedisi, kaplan, çita, karaçam, akçam gibi e, Türkçe isimleri karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar şurada işaretlediğim üç tane canlıyı kıyaslayacak olursak arkadaşlar bir, iki, üç diye numaralandıralım. Arkadaşlar bir ve ikinin cins isimleri aynı olduğu için bunlar üç numaralı e, bireye göre arkadaşlar daha yakın akrabadır. Yani bir ve iki daha yakın akrabadır. Biz bir ile üç ve bir ile ikiyi kıyaslayacak olursak arkadaşlar bir ve iki, bir ve üçe göre daha yakın akraba olarak karşımıza çıkıyor. Akrabalık derecesini belirlerken arkadaşlar kesinlikle şuradaki tanımlayıcı isme bakmıyoruz arkadaşlar. Cins ismine bakıyoruz. Bu hataya çok düşüyorsunuz. O yüzden tekrar ediyorum. Akrabalık derecesini belirlerken arkadaşlar ikinci isme, tanımlayıcı isme bakmıyoruz. İlk isme, cins ismine bakıyoruz. Evet, geçiyorum arkadaşlar. Sınıflandırma birimlerinden bahsedeceğiz. Sınıflandırmanın temel birimi türdür arkadaşlar. Şuradaki görselimizden bakabilirsiniz. En temelde bulunan birim nedir? Tür birimidir arkadaşlar. Filogenetik sınıflandırmada canlılar tür ile başlayıp alem ile biten yedi farklı sistematik grupta incelenirler arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz her bir birime biz takson ismini veriyoruz arkadaşlar. Zaten e, bunu yapan bilim dalına ne diyorduk? Taksonomi diyorduk arkadaşlar. Canlıları bu şekilde biz taksonlara ayırıyoruz, gruplara ayırıyoruz. Burada bahsettiğimiz sistematik birimlerden bahsedecek olursak arkadaşlar, en temel birimden en genel birime doğru hareket edersek arkadaşlar, canlıları tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alem diye ne yapıyoruz? Gruplandırıyoruz arkadaşlar. Burada bunu daha rahat akılda tutabilmeniz için arkadaşlar buradaki kavramları Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı şeklinde ne yapabilirsiniz? E, şifreleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha akılda kalıcı olabilir bu şekilde. Türden aleme doğru nedir? Bir e, gruplama söz konusu. Evet, biraz daha yakından inceleyelim arkadaşlar bu taksonları. E, türden aleme, alemden türe doğru gidildikçe bir takım değişiklikler meydana geliyor. Bu değişiklikler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. İlk etapta arkadaşlar türden aleme doğru gidildikçe, yani tabandan tavana doğru gidildikçe hangi değişiklikler e, meydana geliyor? Bunlardan ilki arkadaşlar protein benzerliği azalıyor. Türden aleme gidildikçe canlıların protein benzerliği azalıyor. Canlıların D N A gen benzerliği azalıyor.
Canlılardaki ortak özellikler azalıyor arkadaşlar. Homolog organ sayısında azalma meydana geliyor. Akrabalık derecesi azalıyor. Embriyonik gelişim benzerliği azalıyor. Birey sayısında bakın artma meydana geliyor. Çünkü gördüğünüz gibi e, yukarıya çıktıkça daha fazla canlıdan biz bahsediyoruz. Dolayısıyla birey sayısı artış gösteriyor. Canlı çeşitliliğinde bir artış meydana geliyor. Daha sonrasında gen farklılığı artıyor arkadaşlar. Alemden türe doğru gidildikçe buradaki olayların tersi gerçekleşiyor. Protein benzerliği artıyor. D N A gen benzerliği artıyor. Ortak özellikler artıyor. Homolog organ sayısı artıyor. Akrabalık derecesi artıyor. Embriyonik gelişim benzerliği artıyor. Birey sayısında azalma meydana geliyor. Canlı çeşitliliği azalıyor. Gen farklılığı azalıyor arkadaşlar. Bu şekilde bahsedebiliriz. Burada gördüğünüz gibi türden aleme gittikçe arkadaşlar özelden genele doğru bir gidiş varken alemden tür, alemden türe gidildikçe genelden özele doğru bir e, gidiş söz konusu arkadaşlar. Bunları da yine aynı şekilde not etmenizi tavsiye ediyorum. Sınıflandırma birimlerine devam edelim arkadaşlar. Herhangi bir sistematik birimde beraber bulunan canlılar üst birimlerde de kesinlikle beraber bulunurlar arkadaşlar. Alt basamaklarda ise kesin olarak birlikte bulunurlar diyemeyiz arkadaşlar. Birlikte bulunabilir de bulunamaz da kesinlik söz konusu değil. Sadece üst kısım için kesinlik söz konusu arkadaşlar. Mesela aynı takımda bulunan iki canlının sınıf, şube ve alemleri de kesinlikle nedir? Aynıdır arkadaşlar. Şurada aynı takımda bulunan canlıların sınıf, şube <clears throat> ve alemleri de aynıdır arkadaşlar. Üst basamaklar kesinlikle aynı diyoruz. Alt basamaklar farklı olabilir. Burası için kesinlik söz konusu değil arkadaşlar. Bir canlının embriyonik gelişimi sırasında önce şube, en son ise tür özellikleri ortaya çıkıyor arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz e, gelişimde arkadaşlar e, olay nasıl gerçekleşiyor? Genelden özele doğru gerçekleşiyor. Mesela e, bir canlı oluşurken ilk etapta o canlıya ait şube özellikleri ortaya çıkıyor. Genel özellikler ortaya çıkıyor. Daha sonra ise arkadaşlar ne oluyor? Tür özelliklerine doğru bir, genelden özele doğru bir geçiş söz konusu arkadaşlar. İlk ortaya çıkan özellikler şube özellikleri. Yine burası da önemli. Son ortaya çıkan özellikler ise tür özelliği, özelliğidir arkadaşlar. Başka bir ifadeyle özelliklerin ortaya çıkışı genelden özele doğrudur diyebiliriz.
Evet, son olarak arkadaşlar Linne insanlar için akıllı adam anlamına gelen Homo sapiens bilimsel ismini kullanmayı tercih etmiştir diyerek videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sınıflandırmanın sonuna geldik. Sonraki videolarımızda ise e, alemlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Canlı alemlerinden bahsedeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler diliyorum.